Buyur. Sen anlamıyorsun ya dayı, bak kusura bakma ya. Dur ya sen ustam ayıp ediyorsun ya. Berber çıraklığımız var ya. Efendim artık damat tıraşlarında normal tıraşa paydos. Çocukcağız evlenecek, dünya gözüyle bir cilt bakımı görsün. Hiç cilt bakımı yaptırdın mı? Yaptırmadın. Cilt bakımının malzemeleri efendim. Öncelikle taze, eğer bulabiliyorsanız köy yumurtasını şiddetle tavsiye ediyorum ben size. Bir parça tuz. Efendim bir parça un. Belli bir yumuşama sağlaması gerekiyor. Şeker ve bir parça yoğurt. Koyuluğuna göre ununu ilave ediyoruz. Hamurumsu bir tat olacak. Birinci sınıf cilt bakımı olacak. Ne işe yararsa öyle zorlama zorlama. Bu lezzetli karışımımızı deniyoruz. Bütün cildimize yediriyoruz. Muazzam. Şimdiden cildim parlıyor. Da iyi gelir tabii. Sen telaş etme, malzeme bol, sana ne yaparız? Neyi çekişiyorsunuz, neyin kavgasını yapıyorsunuz? Tuzu bir parça eksik olmuş. Burada asıl olan bakımı uyguladığımız kişinin arzusu. Diyor ki tuz yeterince var, şeker az diyor Sadıkçı. Malzemeden çalacak halimiz yok. Oğlan bizim, kız bizim. Nasıl hissediyorsun kendini? Bak doğru söyle.
He? Çok iyi, çok.
Ha diye olmaz ki öyle ama. <laughs> İyi değil mi? Yüzünde bir gerginlik var mı?
Ha, iyi oldu.
Böyle konuşamıyorum ben de zaten. Sakin dur, sakin dur. Sa- Tepişmeyin arkadaşlar. Hepinize yetecek kadar malzeme. Gerek kayganlaştırıyor, köpük haline alıyor. Gerekse de biraz şu bıyık kısmından alacağız. Bu karışımı, bu köpüğü normal bir jiletle, normal bir usturayla alma ihtimaliniz yok. Dilerseniz deneyelim. Almaya çalışırız.
Ne oldu? Canın mı acıdı?
Evet.
Acı. Peki acaba bir keski ya da satır bu işi görür mü? Ne oldu?
Acıyor.
Acıyor mu? Bir daha deneyelim. Bel- belki elim e, hassaslaşmış. Kaçma canım.
Acıyor ya.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Acıyor.
Satır bile bu konuda sınıfta kalıyor. O zaman ne yapıyoruz? Aletimizi büyütüyoruz. Tırpan. Yasla canım. Yasla. Dur öyle. Kıpırdama sakın. Asıl olan el, el, el mahareti. Sakin. Kulağa dikkat. Bunu sakın evinizde kendiniz denemeyin. Bu ancak e, e, rica ederim, rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Aşk olsun. Sakin ol babaanne. Bir şey olmayacak. Hayatımızda ilk defa tırpan tıraşı yapmıyoruz babaanneciğim. Yasla canım kafanı. Rahatına bak.
Kafasını alsın, gelini kim alacağım ben?
He?
Senin kafasını alsın.
Kafasını almam.
E ne dersin ya?
Yok, sakin ol. Ya uzmanıyız biz bu işin anneciğim. Sakın kıpraşma. Geçen haftaki tıraştan kalan tüyleri bile almışız lan. Burun tüyü adı altındakileri almak. Sakın kıpırdama. Bir damla, bir damla kaykılma var mı? Yok. En ufak bir tersten alma var mı? Yok. Küçük bir kesik dahi var mı? Yok. Ama bunu sakın denemeyin. İşi profesyonellere bırakın. Onlar çünkü dikkat... Allah! Bir tek berberlikte o anlamda ustayız ben. Yasla yavrum yüzünü. Heh. İstiyorsan e, saçını da tırpanlar. Senin uçlarda acı kırıklar var. Ense tüylerini en indir yavrum kafanı. Bu iş budur. Cilt bakımımızın en son aşaması, her derdin devası yoğurdumuzdur. Peki neden yoğurt? Ne oluyoruz biz tıraş olduktan sonra? Kremler sürüyoruz. Bu kremlerin esası ne? Aslı astarı yine yoğurt.
Yok.
Yoğurt.
Berber dükkan açın, güzel bir tıraş.
Güzelim benim her yerden aynı teklif geliyor. Tıraşımı gören diyor ki Şoray abi diyor, buraya bir berber dükkanı açsan ne para kırarsın diyorlar ama bir şekilde gezi programı yapmak zorundayız. Yoksa ben bu konuda yeteneğimin farkındayım. Ya seninki tam olmamış bakım.
Ben güzel olmuyor tamam.
Yok yok, gayet güzel oldu.
Ben
Jöle mi vardı eskiden? Jöle ayrıca da saçı...
Böyle saçı döker değil mi abi?
Efendim?
Saçı döker.
Halbuki böyle.
İyi. Heh.
Bir de insan yaşlanınca nasıl bir hal alacağı konusunda fikir sahibi oluyor.
Nişanlısı bakıyor oradan, nettin çocuğumu.
Kimin nişanlısı bak?
Bunun nişanlısı sadıcı.
Sadıc'ın nişanlısı görsün.
Sana da bakıyor nişanlısı.
İleride bu yaş hep böyle kalmayacak. Sen de bu kadar kocamış değildin. Sen de gençtin.
Ee,
Çocuğun ileride yaşlı olunca nasıl bir şeye benzeyeceğini görsün. Gelecekte kendisini nasıl bir eş beklediğini görsün. Ona göre karar versin.
oğlum çayı versen neden? Çayı versen kız gelmeyecek dersin neden?
Neyi cayı verirse. Ben bu yakışıklıdan cayacak kızın aklına şaşarım be annem be. Böyle çocuk bırakılır mı?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Neyse haklı. Hoşuna gitti bakıyor. Geçmişler olsun, e, sıhhatler olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Efendim?
Elinize sağlık.
Sevildiğinizi bilin.
Bekleriz.
Her yerde yapmam ya. Aslında bazen düşünüyorum böyle cilt bakım dükkanı mı açsam diye ama nasip bakalım, hayırlısı. Elbette hep gezi programı yapacak halimiz yok.
Sen aldın ben vardım dengeme. Yedi sana
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.